Sadece son ağaç kesildiğinde, son balık tutulduğunda ve son dere zehirlendiğinde parayı yiyemeyeceğimizi fark edeceğiz. Hepimizin içinde savaşan iki kurt vardır. İlki kötüdür, ikincisi iyidir. Hangi kurt kazanacak? Beslediğin kurt. Doğduğunda sen ağladın ve dünya sevindi. Hayatını öyle yaşa ki öldüğünde dünya ağlasın ve sen sevin. Ağızda daha az gök gürültüsü ve elde daha fazla şimşek olması daha iyidir. Dinle, yoksa dilin seni sağır eder. Bilgelik ara, bilgi değil. Bilgi geçmişindir, bilgelik geleceğindir. Düşmanın zayıf noktalarını gücümüz haline getirebiliriz. Komşunu onun ayakkabılarında 2 ay yürüyene kadar yargılama. Geride bıraktıkları kalplerde yaşayanlar ölü değildir. Hiçbir şey çıngıraklı yılanın kuyruğu kadar etkili olamaz. Yoksul olmak, dürüst olmamaktan daha az sorundur. Cesur adam bir kez ölür, korkak birçok kez. Düşmanımı cesur ve güçlü yap ki yenilirsem utanmayayım. Yemek yiyen kuş, aç olan kuşla uçamaz. Gençliği değerli kıl ama yaşlılığa güven. Bilgelik, onu aramayı bıraktığında ve Yaradan'ın senin için tasarladığı hayatı yaşamaya başladığında gelir. Her tatlı kök, tatlı ot vermez. Sadece ihtiyacın olanı al ve toprağı bulduğun gibi bırak. Artık barış için sadece ağlamak yeterli değil. Barışı harekete geçirmeli, yaşamalı ve barış içinde yaşamalıyız. Bir adam doğadan uzaklaştığında kalbi sertleşir. Konuşmayan adamdan ve havlamayan köpekten sakın. Zevklerimiz sığ, kederlerimiz derindir. Gerçeği söylemek için çok fazla kelime gerekmez. Dünün bugünden çok fazla şey almasına izin verme. Bir adam yılan kadar bilge ise, güvercin kadar zararsız olmayı göze alabilir. Yoksulluk, alçak gönüllülüğü boğan ve Tanrı'ya ve insana karşı saygısızlığı besleyen bir ilmektir.
Çocuklarının senin kendi çocukların olmadığını ama Yaradan tarafından sana ödünç verildiğini unutma. Baharın gelişinde hafif yürü, Toprak Ana hamiledir. Kalbinden sorular sor ve kalpten cevap alırsın. Ölüm yoktur, sadece dünyaların değişimi vardır. Hayat nedir? Geceleyin bir ateş böceğinin parıltısıdır, kış mevsiminde bir bufalonun nefesidir, çimenler boyunca koşan ve gün batımında kaybolan küçük bir gölgedir.